Gel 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 gel. Gel. Et tulukları he. Et tulukları he. Uzun zamandır Minnoş'u da hiç paylaşmıyor. Bu ne? Neyin kokusunu aldınız gene? Küçük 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 küçük. Gel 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 prenses gel. Gel kızım gel. Gel. Ya küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Ha, bunlarla ayrı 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 ilgileniyorum. Tek tek bırakıyor. Tek tek keyiflerini, gönüllerini görüyor. Bugün biraz da kar başladı. Tam daha da keyifli olmaya başladılar. Minnoş, Minnoş, Minnoş. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Kuzum, kuzum, et tulu, et tulu. Ha. Hep dışarı gitmek istiyorlar. Keyifler yerinde. Aferin benim kızıma. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Bu da sürümün ağır siklet dişilerinden bir tanesi. Bak, bak kızan olacaksın. Sen de mi küçen olacaksın? Ağır siklet dişilerinden bir tanesi. Kemeri süper. Minnoş kolay kolay öyle her dişinin, her erkeğin yıkacağı bir köpek değil. Çok farklı, çok sistemli, çok akıllı bir dişi. Gel, gel, gel. Gel buraya gel. Aha. Gel, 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 gel. Şimdi bunların da yerini temizleyeyim o zamana kadar. Ondan sonra inşallah diğerlerini bırakacağım. Gel, gel, gel. Temizlik zamanı rahat rahat en azından. Siz oynayın. Ne diyorsanız edin. Şurayı da kapatayım ki. İyi seyirler. Geç, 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 geç. Bu tarafta oynayın siz. Geç kızım, geç kızım. Git bu tarafa. Git bu tarafa, orayı temizleyeyim ben. Geç Minnoş. Gel kız. Gel Minnoş.
Cesur. Gel gel gel. Gel bakayım kızım gel. Hah, şöyle bir özgüveni kendine gelsin. Aferin kızıma benim, aferin kızıma. Gel. Bak kurdun orada olduğunu biliyor. Doğru kurda gidiyor. Bak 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 bak. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel buraya gel gel gel. Yok çok. Sana neyi kokluyorsun? La yavaşla. Eşek eşek eşek. Gel gel gel. Gel. Cesur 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 cesur. Ces. Alıyor götürdü ama niye götürdü? Etrafta köpekler geziyor. Bugün maşallah güzel kar yağıyor. Sabaha kadar doldurur eğer bu şekilde yağarsa. Niye götürdün lan onu sen? Samanlığın oraya götürmüş. Cesur. Ne var oğlum burada? Gel gel. Al. Aferin, aferin. Aferin. Cesur. Git eşek git, beni devirtme. Eşek gibi oldun.
O ne oğlum? Ne varmış oğlum? Bak bak bak. Kokusu gittiği halde yine de ne gidiyor, kurdu buluyorlar. Aferin benim kızım, aferin. Aferin. Gel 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 gel. Şirine gel. Gel gel kızım gel. Ha şu kapıyı çek istersen. Heh. Gel kuzum gel. Aferin kızıma. Gel. Günlük bu şekilde yavaş yavaş Cesur'la farklı yavaş kendi akran dişileriyle yavaş yavaş alıştıracağım ki özgüven kendine gelsin. Ve gelmeye başladı zaten. Ces ces. Özledin mi la? Özledin mi araziye gitmeyi? He? He mi la? He mi oğlum la? Tamam, o günlük bu kadar olsun, yeter. Gel bakayım. Şirin ya kuzum gel. Gel. Şek, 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 şek. Keyifler yerinde, keyifler yerinde, keyifler yerinde. Heh. Keyifler yerinde. Keyifler yerinde. Ha, aileyle küçükten kızım aferin. Söz, kesin sesinizi. Zaman ola biraz daha alışmış olsun inşallah. Bıraktı mı dışarıda daha da keyifli olur.